Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan merhabalar. Birinci videomuz Hektaş'ta, ikinci videomuz Sasa. İzlediğiniz, takip ettiğiniz, abone olduğunuz için YouTube'dan ve Twitter'dan şimdiden teşekkür ediyorum. Aynı cümleleri devamlı tekrarlıyorum ama ne yazık ki gelen sorular tamamen yatırım danışmanlığı soruları. Yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir buradaki anlattıklarımız. Eğitim çalışması adı altındadır. Gerçekleşecek diye bir kanun kaydı yok. Şimdi bunu ben günler, haftalar öncesinden çizdim. Çizdiğim, gördüğünüz flama bayrak görüntüsünde demişim ki on bir bin yolculuğu başladı. Bu gerçekleşir. Gerçekleşirse ben göklere çıkmam. Gerçekleşmezse yerin dibine batmam. Sonuç itibariyle bu teknik analiz. Teknik analizinde e, paraya karşı dayanabileceği bir gücü yok. Piyasa yapıcı değiliz. Lafı fazla uzatmadan arkadaşlar Sasa hissesine geçiyorum. Keyifli seyirler diliyorum. Sevgili dostlarım, bir saatlik zaman grafiğinde aldım Sasa'yı. Şimdi buradan bir yükseliş yapmış. Ben bu yükseldiği noktaya A noktası desem, bu kısma B desem, gelsem bu kısma da C desem. Sonra şu noktada D noktası olarak belirlesem. Bunları da şekildeki gibi birleştirsem, sanırım bu kelebek noktasında bana karşı niye çizdin demezsiniz. Şimdi dostlar bakın, burada bunun bir yükseliş formasyonu olduğunu biliyordursunuz. Göz aşinalığı vardır. Bir yükselme gerçekleşmiş. Normal şartlarda. Biz kitaplardan öğrendik. A noktasının altındaki ilk başlayan hareket noktasına X noktası diyelim. D noktası X noktasını kırdığı an, yani otuz beş, yetmiş iki, yetmiş dördü kırdığı an ben işleme girerim diyordum kitaplarda. Sonra düştüğünü bir an göz ardı edin. Sonra B noktasını ilk hedef fiyatım, Sonra buradaki noktayı ikinci hedef fiyatı olarak belirlerdim. Ama ne yapmış? Beklenilenin tam tersine kırmış aşağıya doğru. Ben D noktasının altına bir çizgi çizsem. Sonra gelsem B noktasına tam karşısına bir çizgi çizsem. Sonra ilk hareketin başladığı X noktasına bir çizgi çizsem. B ve D noktalarının arasındaki yüksekliği şekildeki gibi ölçsem. Ve ben bunu alsam, getirsem, buraya koysam. Bakın tam nerede? Mumun kapanış noktasında. Benim stop noktam. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi devam edeyim. Bakın dostlarım, bu tepeden bir dip yapmış mı? Evet yapmış. Bir önceki tepeden bir düşük tepe yapmış mı? Evet yapmış. Sonra gelmiş bir önceki dipten bir yüksek dip yapmış mı? Yapmış. Bakın bir tepe daha yapmış mı? Yapmış. Bir dip yapmış. Bir tepe yapmış. Tekrar bir dip yapmış. Ben buraya desem ki sevgili dostlar, şöyle çizsem bir tane. Hatta göze hoş olsun diye şunu da düzeltsem. Kendim için olsa çok fazla uğraşmam ama şunu da şöyle yapalım, sonra şunu düzeltelim. Bakın bunu da şöyle küçülteyim, daha net bir şekilde, daha sevimli bir şekilde görün. Şöyle büyük olduğu zaman biraz daha iğrenç duruyor. Burada bir alçalan takoz var mı arkadaşlar? Var. Ben o zaman son nokta, yani otuz dört, kırk dört, kırk sekiz noktasından tekrar ne bekliyorum? Dirence bir hareket bekliyorum. Peki dirence hareket bekledikten sonra bunu kırar ise ben nereden işleme girmeliyim? Mum kapanışı olarak baktım otuz dört seksen ikiden ilk defa işleme giriyorsam, elimde değilse otuz dört seksen ikiden işleme girmeliyim. Dostlarım, normal şartlarda otuz dört seksen ikiyi kırdık.
Gittik. Bir düzeltme çektik. Tekrar geldik. Bir düzeltme daha çektiğimizi farz edelim. Tekrar bizim kelebek formasyonunun ilk hedefine gelecek. Buradan düzelttiğini düşünelim. Bu sefer kelebek formasyonunun ikinci hedefine gelecek. Yani eğer ki otuz dört, kırk dört, kırk sekizden tekrar bu noktayı destek olarak alırsa formasyona göre, yani piyasa yapıcılar formasyonu dikkate alır ise diyelim, otuz dört seksen iki kırdığı an, mum kapanışı yaptığını gördüğüm an işleme girsem benim son hedefimin otuz yedi yirmi sekiz olması gerekli diye düşünüyorum. Tabii benimki bir hayal, bir düşünce. Ne kadar gerçekleşir, ne kadar gerçekleşmez göreceğiz diyelim. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum. YouTube'dan abone, Twitter'dan takip ederseniz gerçekten memnun olurum.